biriktirmişiz. Bunları sahipleriyle buluşturmak isteriz. Şimdi teker teker başlayalım. Hazır mısınız? Evet. E, kendini ödüle layık göreceğini düşünenler var mı aramızda ben. daha başlamadan? <laughs> var, Oğuz var. Ben hak ettim diyenler, Elsa var. Kötü bir şey ben hak ettim. El kaldırmıyorum. Sen ne açıdan hak ettin? <laughs> Kırmızı, oda <laughs> Kırmızı oda <laughs> bas. Ne? Kırmızı oda basmak. bakalım. Ne? Ay neye göre veriyorsunuz? Hayır sen bir söyle sen <laughs> hak ettiğini. Ne, neden hak ettin? ya olay çıkardığımı düşünüyorum. Burada. Ne açıdan? Ya. kırmızı oda basmalarım. Öyle diyorsun. Kırmızı oda basarım. Yeliz. Her olaya burnumu soktuğum için. Peki, Oğuz. En aşığı. En aşık. En ben çok konuşan. En çok konuşan. Oh, çok doğru. ne kadar iyi davranıyorsun <laughs> kendine benzecim. <laughs> en sosyal mediyes. Başka olsan. <laughs> en merhametli. <laughs> en merhametli. <laughs> Peki. Gizem'i duymadınız Olsan öyle mi? En Öyleymiş. <laughs> ya, hak ettiğini düşünüyor. Gizem diyor ki en sosyal medyacısı. En sosyal medyacı evet. En Belki. Güzel en güzel seveni. En güzel. Eyvallah evet. arkadaşlar. İşte bunu <laughs> <güzelim>. arkadaşlar hangi videolara <laughs> bakıyorsanız değiştirin o aynaları lütfen. Peki. Şimdi hiçbirine çıkmıyormuş o. Efendim? Hiç konuşanlara çıkmıyormuş. Peki. Başlıyoruz o zaman. Ee, kimle başlayalım? Kimle başlayalım? Kimle başlayalım? <laughs> ben de başlayayım. Peki, sıcağı sıcağına. Şöyle yapayım. Sıcak sıcağından. Deli, Deli dumrul. Deli, Deli dumrul. dumrul. Kim hak etmiştir Beyza. bunu neden? Beyza. Beyza. Yeliz. Neden Beyza? Yani delik, delik. Delik deli, deli, kelimesi geçiyorsa. evet o yüzden Ama ben, e ben her şey yerde, yerde deliyim demiştim takım. son zamanlarda. O da bir Aa, aklıma takıldı. Başka? Sen de çok çok mi delisin ben, ben, mi? ben de seçmeyecek ben şey. şey. Bence Murat. Hayır bu ödülü kim kazanmıştır diye soruyor. Kim kazanmıştır? Seçilmiş bunlar yani. Tabii herhalde. Hayır canım öyle sıcaksın. Ben Ferhat diyorum. Belki. Öykü Hanım Ferhat diyorum çünkü birden yükseliyor birden düşüyor. Az önce arka tarafta şey. Bana bir de o gizem demeyin. Buraya geldi özür diledi. Freestyle yapıyor, dans ediyor yapıyor, bizi eğlendiriyor. Tam lazım bir deli yani. dumrul ya. Kesinlikle Başkası olamaz. Kuliste falan da çok <laughs> inanılmaz enerji. <laughs> çok enerji. Peki. Belki de olabilir aslında. Yok canım. Yani. Yok be ne yani. Dans ederek gelip ödülünü alabilirsin o zaman. Ben de dedim be. <laughs> evet, evet. Vallahi Ben dedim. Yani da dans Ben Dans Ben <laughs> <Dans ed> <laughs> <Dans ed> <laughs> Yapman, yapman gerekiyor. Ya. Şöyle şu tamam. kenara doğru. Evet. Öncelikle bunu neden dur, hak ettiğimi... Dur sabit <laughs> <şarkı> dur. <laughs> sabit dur hareket etme. Sabit edelim ki. Dur dur yani hareket etmeyin. Yani bu... Ödül oluyor değil mi bu çocuğu? <laughs> evet, benim bu ödül bu Oscar, evet. Oscar ödülü aldığım için çok e, mutluyum. Hmm, çok teşekkür ederim. Kime teşekkür Kimlere teşekkür edeceksin? Et mesela. Mesela sizlere, size de olabilir. <laughs> Yo içindeki deliği çıkaranlar kimse onu söyleme. O zaman şu bat arkadaş sağ olsa. Geç hepsi teşekkür ediyorum ama ilk başta ha. bat çünkü o da benim gibi biraz deli, daha, a, deli dolu. Hmm. <laughs> Onun için böyle ona bakınca kendimi görüyorum. Hmm. Hafif de gaza geliyorum tabii ki. Ondan sonra böyle şeyler çıkıyor benim. Biz Downs. onu anladık gaza çalıştığını zaten. Bir bir saniye, bir saniye. Bir <laughs> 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 bir saniye. <gülüyor> <gülüyor> Allah Allah. Ha. Çıldırtı ya. Karşıya bak seyircilere ondan bak. Ondan sonra çok teşekkür ediyorum arkadaşlara. Bayan arkadaşlara da tabii ki teşekkür ediyorum. Ondan evet. sonra en son ve en büyük teşekkürü tabii ki Bayan değil kadını tercih Kadın ediyoruz. Çünkü K kıza teşekkür ediyorum. Kadın. Kadına <laughs> teşekkür ediyorum. Çünkü um, çok hoşlanıyorum ondan. Um, i̇leri düşüncem var ondan. Ondan Aa, sonra çok ya. İleri düşünceli konularımız oldu. Aile olsun, anneme tanışma olsun. Dedim babam 12. ayda büyük ihtimal buraya gelecek. Hmm. Tanışmak ister misin falan filan şuydu buydu derken. Uzun hafı kıtas yani çok mutluyum güzel bir kızın hayat olmasından. Genel anlamda burada olmaktan çok mutluyum. Sizinle tanışmak çok mutluyum. Bir de şu arkadaşlarla da tabii ki de. Biraz beni deli ediyorlar ama canları sağ olsun. Hepsini ayrı seviyorum. Bravo. Hak edilmiş Bravo. Bir yes. <laughs> ya. bir ödül. Ya. Başarılarının, deliliklerinin devamını diliyoruz. Tabii dedim de ki sağ Afrodit. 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 Gitti galiba. Afrodit iyiymiş yani. Afrodit. Aynı. Buraya mi? bakıyormuşum buradan çıksın diye. <gülüyor> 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 Afrodit. <Aynı gülüyor> Afrodit. Kimdir? Kim? Afrodit tahmin <laughs> <zev> <laughs> <Zem ona gülüyor> demedim. Afrodit ne <laughs> anla? Yani ben daha böyle dişil enerjisi. <laughs> evet. Yani, yani evet. Yani Aynı. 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 Güzel Aynı. Güzel Aynı. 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 Bahar Alkan da ben Afrodit'im diye evet. güzel ya hani Aynur. güzellik <gülüyor> güzellik mişguruyor. Evet. Böyle güzellik evet. geçiyor aynı. Aynur. Yani. Gizem. Ben gizemle Gizem Aynur arasında Aynur'du. kaldım evet kanım e yani. Ben de söylemedim. ikisi de çok güzel. Kimle gizemle Aynur arasında? Evet. Kaldım. İkisinin dişileri nerde? İkisi çok. Ben kaldım. de aynı. Beylere soralım. Ama Aynur'da Aynur'da. Aynur'da. <gülüyor> <Olsun> <gülüyor> Aynur da bir erile bayağı. O da Aynur. Aynur diyorum. O zaman da Aynur. İkisi de bayağı süslü almayan ama. Fat. Aynur. Evet. Ferhat. Afrodit ne demek olduğunu ki ben. <laughs> güzellik tanrıçası. Aa, Safra tabii ki gizem yani. <gülüyor> Sonu hiç <laughs> Yani, yani güzellik olarak... olarak yok. Korkarak görmüyor. <laughs> Çok cevap. <laughs> Eyvallah. Cevap Helal. belli. Ama şu an demem yanlış olduğu için söylemiyorum. Hı, cevap belli. Biz <laughs> anladık alacağımızı evet. aldık. Hı. Kızlar. <laughs> ben söyledim ben en başta söyledim. Aynur. Aynur. Aa bu se de olabilir, ben. Hayır ben direkt dedim. Gizem. <laughs> <Yani, dişi enerji gülüyor> dedim ama anlamadım. Evet. <laughs> Çok gururla alıyorum. Tabii ki konuşmanı yapabilirse. Geç bakalım. Ee, bunu bana like gördüğünüz için teşekkür ederim. Dişli enerjimin yüksek olduğunu zaten düşünüyorum daha kadınsı cilveli hareketlerim var. Bu ödülü hak ettiğimi düşünüyorum. <gülüyor> <gülüyor> Teşekkür ederim. Tebrik ediyorum. Tebrik Alıyor musun? ödülünü de kursağında bıraktınız <laughs> ya. Yok ben hak ettiğimi düşünüyorum. Sıkıntı yok. Peki. O zaman. Ne yazıyor? Ne yazıyor? Bağrı yanık. Murat. Ya. Bir şey söyleyeceğim ben. Oğuzhan Şengel mi? Neden? Bağrı ne demek ya? Bağrı açıksın. Bağrı açıksa Görkem. Görkem. Bence. <gülüyor> bence <gülüyor> <var>. <gülüyor> ben Murat'a veriyorum onu. İyi mi ya? Acaba mecanizm Neden? Neden? Çünkü ben? gerçekten ha. hani evet. şu olaylar evet, yaşanmadan önce oluyor. bile çok acı çekiyordu. Yaşadığı aşkın verdiği bir acı vardı. Acısına acı katıldı bugün ama hep acı ben çekiyordu. Sen sen yeni yaşıyorsun? bir şey değil. Bence olarak. Hangi evde yaşıyorsun? <laughs> bence Batı ülkelerinde. %100 bat. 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 Neden? Çünkü ee, Beyza çok yoğun duygular hissederken Beyza'nın ee, yeni gelen adayı dansa kaldırmasından ve kırmızı odaya basmasından sonra ee, Bağrı yanmış. Bağrı yanık bir arkadaşımız oldu. Ne diyorsun Ferhat Bat? Kendisi. Vallahi ben de biraz yakıştırdım aslında kendime o ödülü de yorum <laughs> <Görün gülüyor> yapmak istemedim. Ama kendine rakip gördüğün var mı bu ödülle ilgili eğer? Hani bana evet. ben değilsem de şudur dediğim biri var mı? <laughs> Murat olabilir. Murat. Ben değil, benle <laughs> Murat. Başka? Kızlarda da olabilir. Bence bak, da bağrı yanık. Acı çeken. O kadar ızdırap çeken. Hilara şey olabilir mi Öykü'nün? Bizim Hilara yanık canım ben değilim. Hilara ne Bağrı yanık sana işte. Peki. Yanık komple sana. Onun terimi o mu sence? Kim Anlamadan kim bağır, ettim diyordu. Ben Dilara diye düşündüm. Dilara. Bağırı yanıktan hani yanık oluyor Can, ya. Hani ya. Can bugün sen de hiç tutmuyor. Can <laughs> <ya. hiç> <laughs> bugün sen de hiç tutmuyor. Bugün Sıkıyorsun boş. Ay, <gülüyor> <gülüyor> evet, bağırın yanık dedi. Ya <laughs> aşık anlamında söyle. İlişki ya, acı çeken. Acı çeken falan. Ben de olabilirim. Bu evde kimse bir erkek için acı çekmiyor. Yok bizim bu evde kimse bir erkek için acı çekmiyor. <laughs> Belki olabilir. Belki. Belki. Yok. Bence Murat ya da Vufan. Erkekler evindeki o aday ödülü. Evet. Arkadaşlar bak. biraz kelimenin üzerinden gidelim isterseniz. Abi, bağır. O zaman, Görkem zaman görkem, ya da Oğuzhan. Görkem. mi? Evet. Görkem, görkem. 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 Net görkem. Tamam. Görkem. Ben de yine görkem. <laughs> <laughs> Ay ne dedim <bari> açık. Adam göre <laughs> Ay göre de görkem de demiş. bu arada. Demiş <laughs> miydi? Bari açık bebeğim. Bari açık. açık ya. Biz onu yanık yaptık. O da Aa, o İkisi de açık da yanık da yani. Iş Fark etmez. Hani böyle evet, Görkem? Olur. Solaryuma da giriyorum. O da yanık. O da ondan Hı. olabilir. Tamam. Bundan memnunum bu arada. Daha çok açabilirim de. Sıkıntı yok. Güzel. Bundan sonra daha çok açacağım. <gülüyor> tamam. Ödülü <laughs> daha çok Ödülü aldığım için çok mutluyum. Hı. En azından Oscar oyuncuları var burada. Ben de en azından almış oldum. Sıkıntı yok. Hiç olmazsa bağrımla aldım diyorsun. Tabii canım bağrımla Ödümü aldım. Ödülü alırken de tweet attı. <laughs> Tabii. Oyunca doğumun ödülü Sahte Benim bağrım değil olduğum gibi aldım en azından. Onun için mutluyum. Veren herkese de teşekkür ederim. Kısacası bu kadar. Eyvallah. Eyvallah. <laughs> Peki. Neydi? Şoray Kanuniyesi demişler. Neydi? Şoray Kanunları'nda. Hiç bilmiyoruz. Şoray, Şoray kahılarını biliyor muyum? Türkan no. Şoray kahı. Direkt. Sinemada. moda? Şoray. O zaman net aynı. Evet. Aynen. Aynen. net ne bir karşıtı <laughs> ya, Öykü Hanım. Yine, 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 Yine öptürmedi dudaktan Yine derler. Yok. Net. Aha. <laughs> Filmlerde altın kuralıymış Öykü Hanım. Hı Hiç öpüşme sahnesi çektirmezmiş aslında. Hı. Hı. O zaman çok fazla. Evet. Üzerine tartışmaya gerek yok. yok. Aynur. Al hayatım Oscar'ını. Teşekkür ederim. Şey diyormuş şu an, bunu tutuyorum çünkü elimde. Öyle bir şey olmuyor. <gülüyor> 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 ben Kimlere de, teşekkür <laughs> ediyorsun? Kim verdiyse onunla teşekkür ediyorum. Tamam, peki. Evet, muhabbet Öt bakalım Murat. Öte öte git hadi. Muhabbet kuşu. Murat, Murat, Murat. <laughs> <Bir tü> öte öte git. Murat, Murat, Murat. Hadi <laughs> Ay, Ay sinirim bozuldu. ses ver, ses ver. Ses ver. Hadi ses ver. hadi, hadi. hadi, hadi, hadi. ver. Murat bence ödül konuşmanı öyle yapmasın. Evet, <laughs> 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 evet, evet. teşekkürler. Bravo. <laughs> Islık çaldığımız için bize layık görünmüş. Yok Yapmaz. muhabbet de var Yapacak önünde. Evet, evet, Bülbül gibi şakıyorsun yani. <laughs> yani çok kısa ya. e, <laughs> sürede en azından ben katkıda bulunayım. Siz devam edin isterseniz. Muhabbet kuşu deyince de şey yapmayalım. Ümsüyormuş gibi düşünmeyelim. Onun dışında e, kendi imajını burada en başından bugüne yanlış bir imaj verip bunu toparlayabilen nadir gördüğüm yarışmacılardan birisi Onun için Teşekkür muhabbet kısmını da altını çizmek istedim. E, tebrik ediyorum. Ama kuş kısmı tamamen sana ait. Teşekkür ederim. Yerime geçebilir miyim? Evet. Ama böyle bir seyirciye bir ödül konuşma, tabii, ödül tabii, ötüşü tabii. yapabilirsin mesela. <laughs> <Ben> de, <gülüyor> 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 Bravo. Evet, Oscar alanları <laughs> tebrik ediyoruz. Peki, e, tahtamızı alalım. Ben yazayım. Ben yazayım. Yaz hemen hızlıca oylamamızı yapacağız. Sonra öbür oylama geçeceğiz. Çünkü romantik yemek. Aslında oğuzcum şöyleydi, yani ben ya bir anda getirdim oylamayı, ee, evet. size borcumuz vardı keşke Nihli olsaydı siz gidecektiniz. Ol.